Arkadaşlar merhaba. Sayma ve olasılıkta ikinci testteyiz. Birinci soruya bakalım. Kombinasyon. Kombinasyonda pratik yol neydi? dokuzu geri geri üç kez açarız. dokuzun üçlüsü sorulduğunda üçü de geri geri açarız. üç, iki, bir. Bu pratik olanıdır. Aynısı sekizin ikili kombinasyonu için yapalım. Geri geri iki kez açarım. Aşağıdaki ikiden dolayı. Sonra da ikiyi geri geri açarım. Artı altıyı bir kez yazdım. Altta da biri yazdım. Bakalım şimdi sadeleştirerek yapalım. üç, dört, üç çarpı dört on iki, yedi ile çarparsak seksen dört. Eksi. Sadeleşti dört oldu. dört çarpı yediden yirmi sekiz artı altı. seksen dört şurası eksi yirmi iki yapar. Çıkarırsak da altmış iki olur. Doğru cevap B şıkkı. İkinci soru. Bisiklet ve motosiklet satışı yapan bir mağazada dört bisikletten iki tanesi, altı motosikletten de üç tanesi seçilerek, bak seç diyor. Seçmek demek kombinasyon demek. Buradan iki tane seçmem dördün ikili kombinasyonu. Buradan üç tane seçmem altının üçlü kombinasyonu. dört çarpı üç bölü iki çarpı bir burası altı çıkar. altı çarpı beş çarpı dört bölü üç iki bir. Bunlar sadeleşirse burası da yirmi çıkar. Ve bu iki sayıyı çarpacağız. altı çarpı yirmiden yüz yirmi farklı şekilde bir ondan bir ondan seçebiliriz. Üçüncü soru. Tatile gönderilecek olan sekiz kişiden üçü Bodrum'a, üçü Marmaris'e, ikisi Fethiye'ye kaç farklı şekilde gönderilebilir? Seçim yapacağız. sekiz kişiden üç kişiyi seçtim. Çarpı geriye kalan beş kişiden üçünü seçip Marmaris'e gönderiyorum. Geriye kalan iki kişiden iki kişiyi Fethiye'ye gönderiyorum. Zaten son kalan iki kişiyi aslında hiç göndermesek bile mecbur son kalanları göndersek yani demek istiyorum. bir olacak burası. sekiz, yedi, altı, üç, iki, bir. Bunlar altı yapar. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. O yüzden iki tane açıp yapman yeterlidir. iki çarpı bir. Burada tamamı gitti arkadaşlar. Bu üçü de gitti. elli altı çarpı on çarpı bir yani beş yüz altmış farklı şekilde gönderebiliriz. Dördüncü soru. Aralarında Elif ve Ece'nin de bulunduğu sekiz kişi içerisinden dört kişilik bir grup oluşturulacak. Hiçbir şart söylemezse sekizin dörtlüsü. Buna göre Elif ve Ece'den sadece birinin bulunduğu kaç farklı grup oluşturulabilir? Sadece birinin bulunduğu dediği için bu dört kişi arasına Elif'i yerleştirirsem üç kişi seçmeliyim. Ama geriye kalan yedi kişi içerisinden değil. Elif varsa Ece olmamalı. O zaman altı kişi içerisinden üç kişi seçmeliyim. Aynısını Ece için yaparsan Ece var Elif yok. O zaman aynı sayı çıkacak. Çarpı iki demem yeterli. altı, beş, dört, üç, iki, bir çarpı iki. Bu bunu götürsün. Buradan yirmi çarpı ikiden kırk farklı şekilde bu grubu oluşturabiliriz. Beşinci soru. dört doktor beş hemşire arasından içerisinde en az iki doktor bulunan dört kişilik bir sağlık ekibi oluşturulacak. Bakın iki doktor, iki hemşire seçebilirim. Önce Türkçe bir yazalım. üç doktor, bir hemşire seçebilirim. En az iki doktor dediği için ikiden fazla doktor kullandım.
Ve dört doktor hiç hemşire de yapabilirim. Şimdi bu yazdıklarımızı seçimle, kombinasyonla tamamlayalım. iki doktor seçiyorum. dördün ikili kombinasyonu. dört doktorumuz var. İkisini seçtim. beş hemşiremiz var. İkisini seçeceğiz. beşin ikilisi. Bunlar çarpılıyor. Ayrı durumları topluyoruz. dördün üçlüsü çarpı beşin birlisi artı dört doktordan dördünü seçiyorum. Artık pratikçe yapabiliriz arkadaşlar. Zamanla siz de alışacaksınız. dördün ikili kombinasyonu altıdır. beşin ikili kombinasyonu on. Bunları size bırakıyorum hesaplarını. Artık yavaş yavaş hızlanma zamanı. altmış artı yirmi artı bir topladık. seksen bir farklı şekilde bu ekip oluşturulabilir. Altıncı soru. Bir otelde üç yataklı iki oda ve dört yataklı bir oda boştur. Belirli üç kişi aynı odada kalmak koşuluyla. Yalnız bu belirli üç kişi. İşte Ahmet, Burak, Can olsun A B C kişileri. on kişilik bir ekip odalara kaç farklı şekilde yerleştirilebilir diye sorulmuş. Şimdi önce bu üçünü bir gönderelim. İki odamızdan birine gidecekler bu üç kişi. O zaman ikinin birli kombinasyonu. Birisine gitti çarpı. Şimdi on kişiden üçü gitti. Geriye kaldı yedi kişi. yedi kişiyi buraya dağıtacağız. Ne kaldı? üç yataklı bir oda kaldı. üç yataklı bir oda ve dört yataklı bir odamız var. Bu yedi kişiden dördünü seçip bu odaya da göndersem ya da yedi kişiden üçünü seçip bu odaya da göndersem geriye kalanlar zaten diğer odalara kalacak. Yani yedi kişiden üçünü seçtin ya buraya göndermek için. Geriye dört kişi kalıyor. Mecburen buraya gidecekler. Başka alternatif kalmıyor. O yüzden zaten yedinin dörtlüsüyle yedinin üçlüsü aynı şeye eşit. Fark etmeyecek o yüzden. Burası iki. Burayı hesaplayalım. Şu an aklımda yok bu. üç çarpı iki çarpı bir gitti bunlar. iki çarpı otuz beş yani yetmiş çıktı. Bir de artı yapmalıyız. Arkadaşlar bu A B C'yi dört yataklı odaya götüremez miydim? Götürebilirdim. Onu düşünmedik. Şimdi bu A B C dört yataklı o bir odaya gitse. Yerleştirdi. Zaten tek ihtimal var. Gitti yerleştirdik A B C'yi. Bir ihtimalle yerleştirdik. Şimdi elimizde üç yataklı iki odamız var ve dört yataklı odalarda bir kişilik boş yerimiz var. Şimdi bu yedi kişiyi ilk üç kişilik odaya yerleştirsem yedinin üçlüsü desem çarpı geriye kalan dört kişiyi. Yine üç kişilik odaya yerleştirsem dördün üçlüsü çarpı son kalanı da bu A B C'nin yanına attık. birin birlisi. Bir de bu ihtimal var arkadaşlar. Burası yedinin üçlüsünü az önce hesaplamıştık. otuz beşti. dördün üçlüsü dörttür çarpı bir. Evet. Burası da yüz kırk çıkıyor galiba. Aynen öyle. Artı yüz kırk. İkisini toplarsak iki yüz on farklı şekilde yerleşim gerçekleşir. Yedinci soru. Kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde elemanların çarpımı negatif tam sayıdır? üç tane sayının çarpımı negatif olacaksa eksi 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 olabilir ya da biri eksi diğerleri artı olabilir. Şu alttakileri sileyim arkadaşlar. Evet, ya bu ihtimal ya bu ihtimal olacak. O zaman üç tane eksi sayı seçmem lazım. bir, iki, üç, dört tane sayı arasından dördün üçlüsü yapabilirim. Artı bir tane eksili sayı seçeceğim. dördün birlisi çarpı artılı olan sayılardan da beş taneden de iki tane seçmeliyim. beşin ikilisi. sıfırı asla seçmeyeceksin. sıfırla çarparsan cevap sıfır olur. dördün üçlüsü dörttür. dördün birlisi dört. beşin ikilisi on.
O zaman dört artı kırktan cevabımız kırk dört olur. sekizinci soru. Şekilde A B C üçgeninin kenarları üzerinde on bir nokta verilmiştir. Buna göre köşeleri bu on bir noktadan üçü olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Şimdi on birin üçlüsü yapıp on bir tane noktadan rastgele üç tane seçsem her zaman üçgen oluşturur mu? Oluşturmaz. Mesela bu dördünden üçünü seçersen üçgen çıkmaz. O zaman çıkmayanları çık eleyelim. E çıkaralım yani. dördün üçlüsü burası için. Eksi. Buradaki beşten üç tane seçersem yine üçgen oluşmaz. Eksi diyeceğim. Burada üç tane olsaydı üçün üçlüsü diyecektim ama iki tane var, olmuyor. Başka yok arkadaşlar. Eleyerek çözebiliyoruz. on bir, on dokuz, üç, iki, bir. Sadeleştirdim üç, sadeleştirdim beş. on beş çarpı on birden burası yüz altmış beş çıktı. Eksi dördün üçlüsü dörttür. beşin üçlüsü ondur. Yani on dört çıkarıyorum. O zaman yüz elli bir farklı şekilde üçgen çizebiliriz. Dokuzuncu soru. Aynı düzlemde bulunan ve herhangi ikisi paralel olmayan dokuz tane doğru en çok kaç farklı noktada kesişir diye sorulmuş. dokuz tane noktadan, şey, dokuz tane doğrudan mesela iki doğru bakın bir noktada kesişiyor. O zaman iki tane doğru seçtiğim anda kesişen bir nokta elde ediyorum. Yani dokuz doğrudan ikisini seçmeliyim ki nokta sayılarına ulaşayım. dokuzun ikili kombinasyonu dokuz, sekiz, iki, bir. Sadeleşti dört. dört çarpı dokuzdan otuz altı farklı şekilde nokta oluşur deriz arkadaşlar. onuncu soru. Yukarıdaki şekilde kaç farklı paralel kenar vardır? Paralel kenar için kırmızılardan ikisini seçmeliyim. Mavilerden ikisini seçmeliyim ki arada bir paralel kenar oluşsun. Bu beş tane kırmızıdan ikisini seçtim. beşin ikili kombinasyonu çarpı dört maviden ikisini seçeceğim. dördün ikili kombinasyonu. Bu on, bu altı, çarparsam altmış farklı paralel kenar vardır. on birinci soru bir binom sorusu. Katsayılar toplamı sorulursa bütün değişkenlere bir vererek yapabilirsiniz bunu. iki eksi beş artı bir üssü beş. iki eksi beş eksi üç, bir daha eksi iki. Eksi iki üssü beş, yani cevabımız eksi otuz iki katsayılar toplamımız olur. on ikinci soru ifadesinin ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan üçüncü terim sorulmuş. Şöyle yapılıyor. R artı bir üçe eşitlenip R iki olarak belirleniyor. N zaten burada N beş. Binomdaki açılım formülümüz şu. N'in R'lisi çarpı birinci ifade üssü N eksi R çarpı ikinci ifade üssü de R yapılır. Bunu kullanalım. beşin ikilisi çarpı birinci ifademiz bakın burada üç x. üç x üssü n eksi r beş eksi iki çarpı ikinci ifademiz de y görüyorsunuz üssü r yani iki. beşin ikilisi ondur. Burası üç yaptı. üç üssü üç yirmi yedi çarpı x üssü üç oldu. Bir de y karemiz var. Çarparsak iki yüz yetmiş çarpı x küp çarpı y kare. Buradan cevabımız A olur. on üçüncü sorudayız. İfadesinin açılımında terimlerden birisi bu olduğuna göre A kaçtır demiş. Diyelim ki R artı birinci terim bu olsun.
O zaman N dört, şimdi formülü uyguluyorum. dördün R'lisi çarpı birinci ifade üssü dört eksi R, ikinci ifademiz eksi y üssü R dedim, eşittir A çarpı X çarpı Y küp. Y ile ilgili bakın ifade buradan geldiği için demek ki R'nin üç olduğunu anlıyoruz. R'nin yerine üç yazıp tekrar düzenliyorum. dördün üçlüsü çarpı dört x üssü dört eksi üç, yani bir olacak burası. Eksi y üssü üç eşittir A çarpı X çarpı Y küp. dördün üçlüsü dörttür çarpı dört x üssü birden direkt dört x yazdım. Eksi y küp. Şöyle yapayım. Evet. Eşittir A çarpı X çarpı Y küp. Zaten X burada. Y küp burada. dört çarpı dört çarpı şu eksi de bize A'yı verecek. Yani A eşittir eksi on altı olur. on dörde bakalım. İfadesinin açılımında x üzeri dörtlü terimin katsayısı sorulmuş. R artı birinci terim bu olsun. Ve bunun katsayısına da bir A diyelim. Açılımı uyguluyorum. N'imiz altı. altının R'lisi çarpı birinci ifade üssü altı eksi R çarpı ikinci ifade üssü R. Tek formülümüz var arkadaşlar. Bu formüle alışırsanız çok rahat çözersiniz. Eşittir A çarpı x üzeri dört. Bakın x üzeri dördü getirecek olan yer burası. O zaman R'nin iki olması gerektiğini görüyorsunuzdur. altının ikilisi tekrar iki yazarak düzenliyorum. X üzeri altı eksi iki çarpı eksi iki üssü iki eşittir A çarpı x üzeri dört. Zaten x üzeri dört geldi. Geriye kalan bu ikisi de bize A'yı verecek. altının ikili kombinasyonu on beştir. Eksi iki üssü iki dört olur. Bu da A'ya eşit. Yani altmış oldu. Doğru cevap D şıkkı. on beşinci soru. Alper öğretmen öğrencilerine aşağıdaki soruyu sormuştur. Bakalım soruya. İfadesini, ifadesi y'nin azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan üçüncü terim. Zaten y solda olduğu için biz bunu standart açtığımızda y'nin azalan kuvvetlerine göre açılır. Öğrencisi Melek soruyu defterine yazarken yanlışlıkla y'nin azalan kuvvetleri yerine artan kuvvetleri yazmış ve soruyu bu haliyle çözmüştür. Defterine yazdığı soruya göre çözümü doğru yapan, çözümü doğru olan Melek'in cevabının tahtada yazan sorunun doğru cevabına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Melek'e göre çözeceğiz. Bölü doğru cevaba göre çözüp oranlayacağız. Melek nasıl yapmıştı? Artan kuvvetlerine göre yazıyor. Tamam. Açılımdaki R artı birinci terim, üçüncü terim olsun. O zaman R iki olur. Artan kuvvetlerine göre yazacaksak yine beşin ikilisi değişmez. Çarpı sadece yerlerini değiştireceğiz. Artan kuvvetlerine göre olduğunda üç x üssü beş eksi iki çarpı beş y üssü iki. Bu Meleğin cevabı. Doğru cevabımız da yine aynı beşin ikilisi çarpı beş y üssü beş eksi iki çarpı üç x üssü de iki olacak. Zaten oranladığımızda bunlar götürür. Orası kesin. Düzenleyip tekrar yazıyorum. üç x üssü üç çarpı beş y üssü iki bölü beş y üssü üç çarpı üç x üssü iki. Mesela bu ikisi sadeleşirse yukarıda bir tane üç x kalır. Bu ikisi sadeleşirse bir tane beş y aşağıda kalır. Evet, sadeleşmiş en sade hali üç x bölü beş y Olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. on altıya bakalım. İfadesinin açılımındaki x üzeri altı teriminin katsayısı. Buna a diyelim. Açılımdaki r artı birinci terimin bu olduğunu söyleyelim ve formülü uygulayalım şurada. N'imiz de altı. altının r'lisi çarpı birinci ifade üssü altı eksi r çarpı ikinci ifade üssü r eşit olmalı a çarpı x üzeri altıya. Düzenlemeye devam edelim. X üzeri on iki eksi iki r çarpı üç üzeri r çarpı bu aşağıdaki x'i şöyle düşün. Aşağıdaki bir bölü x'i x üzeri eksi bir gibi düşünün. Üstündeki r ile çarpılınca burası x üzeri eksi r'ye dönüşür. A çarpı x üzeri altı. Şu ikisinin çarpımı bunu vermeli. Sadece bunlarla ilgilenirsem x üzeri on iki eksi iki r çarpı x üzeri eksi r eşittir x üzeri altı. Üstler toplanırsa on iki eksi üç r eşittir x üzeri altı. Yani üstler eşit olmalı tabanlar eşit olduğuna göre. Bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsam on iki eksi altı eşittir üç r. üç r altı r iki çıktı. Okey. Şimdi geriye kalan bu ve bunun çarpımı da a'yı vermeli. altının ikili kombinasyonu çarpı üç üssü iki eşit olmalı a'ya. altının ikili kombinasyonu on beştir. üç üssü iki dokuzdur. Bunları çarparsak buradan a dediğimiz yüz otuz beş gelir. Doğru cevap A şıkkıdır. Test ikiyi bitirdik. Test üçte görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.